Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün Clash Royale'de on bin kupa olabilmeniz için en yani on bin kupa olmanızı kolaylaştıracak beş tane deste göstereceğim. Şöyle göstermeye başlayayım. Hemen kısa keseyim yani buraya. Başlangıcı kısa keselim. Kupa yoluna geldim. Bu benim ana destem gördüğünüz gibi. Bunu sona saklayacağım çünkü dokuz bin altı yüz kupada böyle düşük levelli destelerle oynamaktansa bu desteğiyle oynarım daha iyidir. Bu destelerle yani düşük levelli olan destelerimle hmm, neydi onun adı ya? Ha, <laughs> birebir savaşta oynayacağım. Yani rütbesiz gireceğiz. Bunlar da gördüğünüz gibi diğer desteler. Dur, çok hızlı geçtim. Bu bildiğimiz köprü spam. Ama birazcık değiştirilmiş hali. Fişekçi var yani. Bu garip bir deste. <laughs> Garip bir deste. Çok garip bir deste ama oynayışlı, oynanışlı bir deste. Kullanışlı bir deste. Bu kraliyet devi. Hipnozun destesine birazcık benzer. Ama çok değil. Hemen ilk maçımıza geçiyoruz. Adam ortadan top bastı. Dart Goblin ile topu alalım. Sonrasında Dart Goblin ile Buz Golemi tanklasın. Ama rakibin tomruğu varmış. Bari buz golemi vursa tamam. <laughs> Bravo buz golemi. Çok güzel. Gelebilecek domuza karşılık Tesla diyecektim. Domuz geldi. Zaten savaştırdık. Şimdi hemen biz basalım birinciyi. Rakip iki nokta altı oynuyor. Sneaky golem olmaya imkanı var mı diyecektim. Yok. Buz golemini bastım. Şimdi buz golemi binici gelecek. Gelmedi. Gelecek demiştim ama gelmedi. Daha iyi oldu gelmemesi. Önüne bir Valkyrie. Hemen sarmaşık. Fişekçi vuracak. Çok güzel. Tamam. Fişekçinin vurması bayağı iyi oldu. Buz golemi binici. Ortadan da bir fişekçi gelecek top için. Ama topu gerçi daha yeni harcamıştı değil mi? Aynen. Fişekçi ikinci defa vurur. Bayağı güzel hasar. Tamam. Güzel başladık maçı. Başladık diyorum da bitiriyoruz yani. Maç bitmek üzere. <laughs> Ben daha yeni başladım. Neyse.
<clears throat> Çete vuracak. Orta dart odaklanır mı? Odaklanmaz. Ve Sneaky Golem oynuyor. Şaka gibi. Hiç beklemiyordum. Yani ilk başta bekledim ama sonrasında yani buz golemini kullanınca hiç düşünmedim oynayabileceğini. Ama hiçbir işe yaramadı Sneaky Golem. Hasar bile yemeden savundu. Çok güzel. Dart'ın arkasına fişekçi. Adam iksir sıfır şu an ve maçı da bıraktı. İlk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. İlk destemizi göstermiş olduk. Şimdi hemen ikinci destemize geçelim. İkinci maçımızı Kraliyet Devi destesiyle oynayacağım arkadaşlar. Neden şöyle başlamadım diye sorarsanız, yani neden köprü spam'a geçmedim diye sorarsanız, ben köprü spam'ı hiç iyi oynayamıyorum. Gerçekten hiç iyi oynayamıyorum. Bu yüzden köprü spam'la yani ne desem oynamama kararı aldım. Oynasam kesin mağlubiyet olacaktı çünkü. Oynamamak en doğru karar bence. Köprü spam'la bir şey gelebilir. Arkadan avcı. Çarpalım elektrokla. Keşiş. Arkaya korumalar. Bunlar ge- gecikti ama sorun yok. Rakip e, splash art mezarlık oynuyor. Tamam. Kartlarımız bayağı birikti orada. Öne kraliyet devi yetişir mi? Yetişmedi fakat vuracak. Kraliyet devi. Güzel. üç dört tane vurur diyecektim. Evrimli kafes varmış. Avcı tek attı. Balıkçıya gerek yok. Korumalar elimde dursun. Arkadan gelecek şey için. Mezarlık için. Mezarlığın tankını buraya doğru çekip arkaya korumaları basalım. Ama mezarlığın tankını yani şey yapamadık. Anladınız. Ne yapmaya çalıştığımı anladınız büyük ihtimalle. Kulenin odağını kesmeye çalıştım ama olmadı. Şurada özellik. Arkadan bir avcı. Önüne hemen kraliyet devi. Tanklasın diyecektim de avcı gitti. Sorun yok. Balıkçıyı da hemen çekelim şövalyeyi.
Tamam. Şu an durumumuz eşit. Mezarlık gelecek. Öne keşiş, arkaya e, korumalar. Mezarlık yani. <laughs> Zehirle vurdu bu adam maç. Bu maçta bayağı vurdu. Mi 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 diyor. Balıkçı. Balıkçıyı keşke atmasaydım. Keşke atmasaydım. Hata yaptım. Arkaya alev topu. Keşiş. Korumalar. Özellik. Bu adam mezarlık zehir çevire çevire birazcık problem oluşturacak bize. Hatta birazcık değil, fazla problem oluşturacak. Hemen arkadan kraliyet devi. O atak yapmadan artık bizim de atak yapmamız gerekiyor. Şuraya bir alev topu, ikisine de değecek şekilde. Ale şeyle, ejderle. İkisine de değecek şekilde. Keşiş. Özelliği erkenden basacağım. Bir balıkçı. Tamam, öndeyiz. Kafesi yanlış attı bu arada. Kazandık. Kafesi yanlış attı. Bu yüzden de kazandık. Çok güzel. İkinci maçımızı da böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen üçüncü destemize, yani üçüncü maçımıza geçelim. Yapamadım. Prens, prenses destesiyle karşınızdayım diyecektim. Bu ne? Allah. Of. Desteği değiştirmeyi unutmuş. Neyse, neyse böyle oynayalım. O maçı da şey yapmamış oluruz. Son maçta bonus olarak kupada gireceğim. Kendi ana destemle. Bu maçta böyle olsun. <laughs> Yanlışlıkla böyle girdim. Vallahi yanlışlıkla böyle girdim. Neyse. Arkadan bir kraliyet devi. Hem elim ısınır bu desteğe. Okçu kraliçe geldi. Kesinlikle bir keş keşiş basmam gerekiyor. Arkadan bir balıkçı. Hemen bir keşiş. Hemen bir özellik. Özellik basana kadar keşiş, yani om yapana kadar öldü. Zaten bizim şey. Tamam, bir tane daha vur. Neyse neyse. Haydi balıkçı. Vur balıkçı. Vur oğlum. Oha! Buz ruhuna bak. Maşallah maşallah maşallah. Neyse bari shorts videosu çıktı. Yeni video çıktı o buz ruhu sayesinde. <laughs> Güzel güzel güzel. Video fikri çıktı. Domuzları da savunduk.
Arkadan hemen bir tekrardan atağa kalkalım. Çok bekletmeden. İksirimin dolmasını beklemedim çünkü ne kadar hızlı atak yaparsak o kadar iyidir domuzcuya karşı. Öyle bir kural yok ama yani adam tekrar domuzları çevirmeden atak yapmamız her zaman daha uygundur, daha güzeldir. Şimdi erkenden özelliğini basacağım keşişin. on yapana kadar çok uzun süreler geçiyor çünkü. Kraliyette bir tane kuleye vursa güzel olur. Vur oğlum. Hadi be. Şöyle bir tomruk alev topu. Temiz savunma. Önüne kraliyet devi. Avcının önüne kraliyet devi. Bir balıkçı. Balıkçı şimdi paketi çekecek. Arkasına korumalar. Kraliyet devi çok temiz hasar verdi. Süper. <clears throat> Keşiş. Tomruk. Hemen bir om yapalım. Kraliyet devi ortadan balıkçı yetişirse. Güzel. Sorun yok. Alev topu. Avcı bir tane daha vursa yeter bana. Ama özellik bas, dikkat edelim. Tamam, savunduk. Topu harcadı. Topu harcadı. Hemen kraliyet devi. İskeletler için bir tomruk. Keşke yapmasaydım bu tahmini de kaybetti zaten. Yapmaz olaydım bu tahmini, rezil olacağız. <laughs> Neyse, tamam, tamam. Şimdi son maçımıza diğer bir kendi ana destemle yapacağımız maça geçelim. Lan maça geçelim. Şimdi yani son maçımıza geçelim. İlk elimizde neler var? Pekka var. Buna bir çarpma. Ee, iki tane goblin hasar yedik ama problem değil. Hemen bir büyücü önüne Pekka asacağım. Atağa destekleyeceğim. Hem büyücü hasar yemeyecek. Hem de kule hasar yemeyecek. Hemen bir Pekka. Orada illaki yarasaları koruyacaktır. Ama koruyamadı. İyi koruyamadı. Çok güzel. Vur büyücü. Adamsın büyücü. Çok iyisin büyücü. Pekka vuracak bir tane. Güzel. Pekka hasarı çok iyi oldu. Ana kule aktivasyonu. Güzel.
Elimde kasırga iki vardı. Bu ana kule aktivasyonu bize yardımcı olacak Mega Şövalye'yi savunmada. Böyle arkadan büyücüyle başlayalım. Oradan atak yapıyor ama oradan çarpma, e, hatta şöyle bir çarpma atayım. Kuleye vurmasın. Hemen önüne Pekka büyücünün. Yarasalar gelecek. Yarasaları koruyacağından eminiz. Kartopu. Evrimli Mega Şövalye attı ama pek iş yapmayacak. Yapmadı da. Ama oradaki minyonlara yetiştiremediğimiz için Ejderhayı. Pekka vuramayacak ama Ejder vuracak bayağı. bin beş yüze falan indirecek kulenin canını. Hatta dahasına indirdi. Çok güzel. Çok güzel. Temiz başlangıç. Ben <laughs> hep başlangıç diyorum ama başlangıç dediğim maçın sonu oluyor genelde. Şöyle bir tersten atak. Bunu garanti alacağız zaten. Sırtından vurdu. Bir mezarlık. Garip göründüğünü biliyorum ama yani Pekka'nın canı azken bile böyle bir atak yapmamız gerekiyor. Yani böyle riskler almamız gerekiyor yüksek kupalarda. Pek de yüksek kupa değil bu arada. Benim yüksek kupa dediğime bakmayın. Kendime göre yüksek kupa. Durum biraz mühim gibi. Hah, tamam. Yarasalarını harcadı. Arkadan Pekka'ya çıkabiliriz. Pekka yarı sahayı, yani onun kule bölgesine geçtiğinde hemen şey basacağım diyecektim. Mega Şövalye geldi. Ee, mezarlığı basacağım diyecektim. Şövalye geldi bir anda. Savunduk. O sağı savunamadı ama. Biz savunduk ama o sağı savunamadı. Çok güzel. Çok kötü kartopu. Çok kötü kartopu. Maçı kaybedersek kartopu yüzünden kaybederiz. Atmamam lazım böyle bir kartopunu. Büyücüyle hemen kuleye doğru çekeceğim. Atacağı kartı. Mega Şövalye olmadığı sürece. Hemen kasırgayı bastım ama çok erken bastım. Yani bir tık erken bastım. Çok erken demeyeyim de. Mega Şövalye. Seni çekelim Pekka'ya. Pekka'ya çekemedik. Ve kazandık. Çok güzel. Ejderha aldım. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Bu videoda kolayca nasıl on bin kupaya çıkabileceğinizi, gerçi daha doğrusu on bin kupaya çıkmanızda yardımcı olacak desteleri göstereceğim.